Polis helikopteri havalandı. İstanbul'da caddeler, sokaklar, meydanlar havadan kontrol edildi. Kısıtlamaya rağmen yoğunluk oluşan noktalar yerdeki ekiplere bildirildi.
Biz şu anda Kadıköy istikametindeyiz. Görebildiğimiz kadarıyla buradan hem on beş Temmuz Şehitler Köprüsü hem Fatih Sultan Mehmet Köprüsü istikametinde polis ekipleri, polis helikopteriyle bir devriye uçuşu gerçekleştiriliyor. Aşağıda da polis ekiplerini görebiliyoruz. Ana arterler boş. Şu an üzerinde uçtuğumuz Kadıköy'de yolların boş olduğunu gözlemliyorum. Aynı zamanda E beş Karayolu'ndan istikametinden geldik buraya. E beş Karayolu'nda da yoğun bir trafik yoktu. Biliyorsunuz zaten hayatın devamlılığını sağlayanlar bir şekilde çalışmaya devam edecekler.
Kısıtlamanın ilk dakikalarında on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve D yüz Karayolu'ndaki trafik böyle görüntülendi.